Arkadaşlar, ben Aksoy. Şimdi sizlere Outlast'ımızı kaldığımız yerden devam edeceğim. Outlast üzerine çok istek geldi. Çok değil aslında. Bir iki tane isteği ayarladı yani. Bilmiyorum arkadaşlar dedi, çek dedi. Outlast bölüm 5'ti sanırım. Evet, bölüm 5. Oyunu bir aydır oynamıyorum. Neredeyse bir aydır oynamıyorum. Oyunun içeriğini unuttum. Hiçbir bok aklıma gelmiyor. Neredeydim onu bile unuttum. Yani her şeyi unuttum. Evet. Niye kasma? Niye kasıyor bu? Oo, bir dakika lan. Ters mouse mu? Abi kovalayacak mıydı bu? Hatırladım lan. Allah! Allah! Geliyor. Lan buradaki nereye gitti? Niye müzik... Abi bu oyun eskiden daha heyecanlı bir şeydi. Müzik efekti yok. Burada bir de fare yukarı... Ters fare mi abi? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani oyunu...
That we did.
Allah! Gene mi bunlar ya? Lan!
Paragons of patience.
Lan!
Job-like in the suppression of our desires.
Abazalar. Bu ne abi ya? Abi bu ne ya? Utanın oğlum, utanın ya. Allah sizin kahretsin ya.
His tongue and his liver.
Lan düşme ya. Ne? Böyle mi gideceğiz?
No more space.
Lan onların yerine mi gidiyoruz? Allah! Abi ne yapacağız biz? Bu kapalı. Bu kapalı. Eyvah. Allah açık. Açık. Çıktım. Nereye gittiler lan? Hayır. Oo hayır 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 ya. Oğlum ben unuttum, ne yapacağız burada? Hadi. Hadi. Bizi ilk başta atan it değil mi lan bu? Abi nerelere düştüm ya? Bu ne ya? Al şunu amına koyayım ya. Allah. Lan ne oluyor lan? Hayır ya. Buraya mı gireceğiz? Aç. Aa. İlk defa doğru bir şey yaptım. Türkçe yaması. Aa, Türkçe yamayı indirmeyi unuttum. Allah kahretsin. Lan! Ne oluyor? Ne oldu lan orada? Ya abi hayır ya. Ya hayır ya.
Allah! Atla!
My God.
Sus lan it! Bağırıyor bir de ya.
Without a trace.
Lan yürü git hayvan ol hayvanı. Ben ne yapacağım oğlum ya? Allah'ım ne yapacağım ben ya?
He thinks we're or
Korkuyorum abi, bu Efe'yi yalnız düşürdüm ben ama yine de çok.
slit his belly open. Wait.
Kaç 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 kaç.
Just a moment.
Yavaş gidersek sanırım kovalamıyorlar. Siz duymuyorlar ya ayak sesini. Abi korkuyorum. Önüme birden bir şey çıkacak diye çok ödüm patlıyor. Ne bu? Ne yapacağız burada? Aç bakayım. Yavaş abicim, sakin ol. Yavaş. Yavaş. Aa pil. Topla topla pil. Al al pil. Pil lazım abi. Ne kadar pilimiz kaldı? 4. Güzel. Evet. Kan izlemeye devam ediyoruz. İzlemese miydik? Ne oluyor abi ya? Ya bir şey gelecek diye korkuyorum ya. Git. Kapatmayacağım kapıyı. Bir şey çıkar. Ama nereden ne çıkacak? Arkamdan gelmesin. Basıyorum. Bastım. Ha tamam. Lan! Lan! Hadi lan geliyor. Allah kahretsin geliyor. Kapı kapandı. Çık çık çık. Gelecek lan çık. Allah kahretsin seni. Lan it herif. Nerede lan o? Aha burada. Aha aha. İbneye bak ibneye. Geliyor mu? Allah kırıyor. Vallahi kırıyor. Lan lan geliyor. Geliyor lan geliyor. Al. Lan! Şimdiden kırdık mı ya? Ya niye PS bu kadar düştü ya? Iy Allah kahretsin. Bu ne abi ya? Iıı. Benim midem bulandı ya. Vallahi benim midem bulandı ya. Bu ne abi ya? Objektif fund fit. Evet. Hiçbir bok anlamadım. Bu arada kayıt durdurup başlandı bu. Otomatikman bir şeyler ayarladık ama anlamadım yani ne yapacağımızı da. Yalnız oğlum bir dakika ya. Lan! Allah! Gir lan gir gir gir. Lan gir şuraya. Allah! Allah geliyor. Allah geliyor. <laughs> Allah Allah geliyor. Abi bunu da yakmak istemiyorum ama yani. Aç aç şunu aç. Ya abi korkuyorum ya. Hayır ya. Ya gelecek bu ya.
Ama gelmedi. Niye bilmiyorum. Niye gelmiyor oğlum bu? Çıkacağım. <laughs> Allahu Ekber. Allah'ım sen beni affet. Allah'ım. Eğil, eğil. Lan parlıyor bir. Lan! Geliyor buraya mı geliyor? Yardıracağım. Buna kız. Yardır, yardır, yardır. Yardır geliyor. Vallahi geliyor. Yardır, yardır, yardır. Hayır. Hayır olamaz ya. Hayır, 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 hayır. Kaç, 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 kaç. Dümdüz kaç, dümdüz kaç. Kaç, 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 kaç. Allah'ıma işte. Allah belanı vermesin. Geliyor mu lan? Ya bu ne abi ya? Hayır! Allah kahretsin. Ya kıracak kapıyı. Geliyor lan, geliyor. Pil bitiyor. Hayır. Allah! Değiştir. Ah yardır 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 yardır. Hah kaç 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 kaç. Hah. Tamam mı? Tamam mı değil mi? Ah tamammış sanırım. Neydi abi? Allah kahretsin. Allah belanı versin senin. İt oğlu it. Niye çıkıyorsun lan oraya? Ha? Hayvan oğlu hayvanına bak ya. Komşular coşacak arkadaş ya. Yani bağırmaktan. Abi sıradaki biz olacağız galiba. Allah! Nesin lan sen? Nesin oğlum sen? Şşş. Kafam parlıyor lan. Keltoş. Ne diyorsun abi sen ya? Türkçe ama indirmedim ki derdinizi bir anlayayım. Lan! Hayvan. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Ben niye bunlar arası... Allah! Ya bir git lan! Dayı! Allah senden razı olsun dayı. Dayı tamam sakin, tamam gidiyorum abiciğim. Tamam tamam. Sen büyüksün abi. Tamam abiciğim. Bu bir şey yapar mı lan? Oğlum arkamızı derdi geçiyoruz ama bu... Sakın bir şey yapayım deme. Sakın bir şey yapayım deme. Atlayabilecek miyim? Space bilmiyorduk. Oo Allah kahretsin. Öküz nasıl tuttun mu? Ya mal tutamamış öküz. Hayvan ol hayvanı salak.
Hayır ya, hayır ya. Lan geliyor. Bir şey yapar mı bu? Dayı. Dayı! Allah kahretsin seni dayı. Mal! Öküz! Lan! Lan bırak beni it oğlu it! Sikerim lan, yürü git. Hayvan ol hayvanı. Sen burada gazeteci var oğlum. Kimle kapıştığını zannediyorsun? Ney bu? Abi ya bu bir şey yapar mı ya? Aa, dayı ben vuruyordum dayı. Tamam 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 vuruyordum ben. Sadece geçeceğim dayı. Yalnız biz oradan atlamışız. Ben atlayamadım falan diyorum ama. Oradan atlamışız. Buradan da bir geçebilsek tamamdır. Allah! Korkuyorum. Yasak mı? Follow the block derken şuradan kanı izlemeye devam edeceğiz. Kasma abicim. Niye kasıyorsun ya? 44 PSP aslında düşmedi o kadar da. Ney bu? Geç bakalım. E. Buradan mı? Biz boşuna mı indik oğlum buraya? Nasıl ya? Buradan olması gerekiyor. Ya evet, yukarıda yer var. Atla bakayım bir de. Atla. Allah Allah. Şuraya atla. Şuraya. Ne yapacağız lan? Baksana oğlum. Kesin buradan gideceğiz yani. Bir... Atlasana öküz. Atla mal. Hay ananı sikeyim seni. Küfür etmeyeceğim dedim. Gene bana küfür ettirttiler amına koduklarım çocukları. Lan ne oluyor abi? Lan! Buradan mı lan? Nereden gideceğiz? Ha, buradan mı gideceğiz? World Rider. O kim? Bu kaburga mı lan bu? Ya bir kapat şunu. Bu ne lan? Abi adamların omuriliğini şimdi not geldi, okuyamıyorum ya. Tamam, Amnesia'dan not okumak istemediğimi söylemiştim daha önce. Ama bu Amnesia değil ki abi ya. Hadi Amnesia'nın bir anlamı yok ki, adam gitti öldü amına koyayım yani. Aa, herkes buradan aşağı atlamıştı, hatırladım, tamam. Daha bizim atlamamız şart mı? Ya hayır ya, pilimiz bitiyor oğlum, hiçbir yerden pil bulamadım. Ne yapacağım ben, pil de yok.
Aa, yak lan yak salak. Kasma. Ne oldu? Şurada var belki pil vardır. Yok, ben oraya gitmem. Beni siksel oraya gitmem ben. Hayatta oraya gitmem ben. Abi engel koymuşlar ama sanırım gideceğiz. Siktir. Ha siktir. Ne yapıyorsun lan? Öldün mü? Şşş. Lan. Öldün mü lan? Mal. Ya bağırmayın abi ya. Korkuyorum ben. Lam. Her yerden lam geliyor abi ya. Sıçmışsınız, batırmışsınız zaten. Hadi. O neydi lan? Warlardır dedikleri bu mu? Hem de buradan gitti ya. Hayır ya. Ne bu? Ne yapacağız burada? Ne objektif flash? He, suyu kapatacağız. İki tane vana var. İki tane vana var. Bu kadar kolay olacağını sanmıyorum oğlum. Ha siktir. Ne oldu? Hadi ya. Ya hayır ya. Hayır ya, bir de geliyor. Gördüğü de geliyor ya. Uzaktan gördü bu sefer. Gel lan gel gel gel. Bekliyorum gel. Hadi gel. Gel gel. Buna kodum çocuğu. Gel lan. İçoli it. Senin ensene binerim lan senin. Senin ben ensene binerim. İçoli herif ya. Zaten kamerada ikide durup başlatıyor. Bok bok bir hareketler yapıyor da. Ben nasıl yapacağım ki ben öyle? Bu çok zor olacakmış gibi geliyor. Abi ne yapacağız lan? Biz adamdan kaçış yok galiba. Oo, pil de bitiyor, bok yedik. İki tane pilimiz kaldı. Bok yedik amına koyayım. Ne bok yiyeceğiz oğlum biz? Oradan mı gideceğim? Sanırım oradan gideceğim. Ya Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya Allah Bismillah. Kapat. Yavaş kapat. Öküz. Kaydolsun. Ne olur kaydolsun abicim. Hadi gözünü seveyim. Niye kaydetmiyorsun mal? Oğlum gelip görecek diye çok korkuyorum ya. Gelip görecek diye çok korkuyorum ya. Geliyor mu? Siktir. Kapıya mı vurdu amına koyayım? Kıramaz ki bu kapıyı. Oğlum öküz kırar lan.
Geliyor mu sesi? Kafa mı çıktı lan oradan? Oğlum ne oldu lan? Kafayı bir... Kafa mı çıktı lan oradan? Allah kahretsin! Allah belanı versin! Hayır. Tam gidiyordum it. Nereden vurdun kapıya? Allah! Kalbime iniyordu lan. Ah. Yürü git lan. İt. İşte it. Vanayı kapatırsan. Vanayı kapatırsan senin ebeni sikeyim. Kapımı Allah. Lan kontrol ediyor. Geliyor. Hayır. Şşş. Gidecek. Gitti. Gitti. Gitti tamam. Tamam gitti. Gitti. Gitti de. Sevet demedi. Sevet demedi benim var ya. Amıma koydu yani. Götüme koydu beni. Sevet demedi, boku yedik. Git bakayım şöyle. Beni sikeyim, bok yedik ya. Vallahi ya. Nereden ettim ben bu oyunu başıma ya. Pil mil vardır ya. Bir dakika ya. Abi pil verin ya artık. Pilim yok. Pilim. Pil yok. Pil. Aa bak varmış ya lan. Kırmış bir tane editör it. Bilseydim dolabın içine girdim de. Abi çok korkuyorum ya. Diğeri nerede bu vananın? Yavaş. Gözünü seveyim. Yavaş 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 yavaş. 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 Var mı orada bak? Oğlum çok kötü karanlık. Allah. Allah! Allah! Hayır! Ya bir sevetten insan ya. Hangi hayvan? Demeyeceğim şimdi. O ne lan? Aa, aradan mı geçeceğiz yoksa? Geldiğimiz yer değil mi oğlum bu? Ya zincir sesi geliyor abi ya. Nereden geliyor ya? Hayır ya, korkuyorum. Vallahi çok pis korkuyorum. Numara yapıyorsunuz biliyorsunuz ama ben altıma sıçarım amına koyayım. Ne bu?
Ha siktir. Yap. Ha siktir. Hadi. Sevüttü. Oh sevüttü. Tamam. Biz geçeriz abi bu yerden. Tamam, biz bu yerden geçeriz. Biz bu yerden geçeriz ama ne yapacağız ki? Oğlum insan bir pil atar ya. Allah aşkına pilim bitti ya. Oğlum bu ne ya? Bir dahakine bir... Şimdi videoyu izlemek istemiyorum böyle kopya olur diye. Nereden pil bulacağız bilmiyorum abi. Nereden pil bulacağız biz ha? Valla bilmiyorum yani. Benim bir fikrim yok. Senin fikrin varsa yani yorumları da görmek istiyorum. Direkt buradan eğil. Amına koyayım, ne oluyor? Ne oluyor? Aha aha, itolite bak. Yürü git lan. Yürü git. Götoş seni gidi. Çekil şuradan. Çekil. Çekil lan. Ya niye gideceğim yere doğru gidiyorsun ya dayı ya? Ya senin gibi baba gibi bir yani dayı gibi bir adam yakışır mı bu ya? Allah aşkına yapma ya. Gözünü yağını yiyeyim ya. Olur mu ama abi ya? Olmaz ya. Yok abi yok ya. Atlayışa bak. Sen nesin lan? Kung fucu musun? Kung fucu ne amına koyayım? Kung fucu ne lan? Gidiyorum. Gitti zaten. Şöyle yardıracağım. Atla sana. Aa, orada it. Aa, gördü. Gördü geliyor. Gördü geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. İn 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 in. Heh, tamam. Tamam işte ben ya, işte bu. Ha. Kim lan böyle Outlast'ı böyle iyi oynayabilir? Kim lan? Ha? Gelsin bakalım. Gelsin kapışak. Müzik niye devam ediyor? <laughs> Hayır. Ne oldu? Pil var mı? Pil. Abicim pil. Pil. Pil yok, tamam. Pil yok ama ben çok daha fazla bir şeyleri gördüm. Daha fazla görmek istemiyorum. Evet, ben direkt kaçmak istiyorum abi. Ben direkt kaçacağım da ne bir şey mi parlıyor orada? Allah seni... Allah belanı versin hayvan. Seni buraya kim koyduysa onun ben ta amına koyayım. Onun ben var ya. İliğinin... Ben buradan gelmemiş miydim? Ben buradan gelmemiş miydim? Birisi mi baktı oradan? Vallahi birisi baktı oradan. Kaydolsun, kaydedeceğim. Sevik desin, artık dayanamıyorum. Elim ayağım titremeye başladı zaten.
Ne oluyor lan? Lan niye iniyorsun salak? Yapmayın. Hayır. Hayır hayır ya hayır, sıradaki ben olacağım ya. Sevutleri. Evet beyler, ben daha fazla oynayamayacağım. Elim ayağım titriyor şu anda. Klavyeden var ya. Şu gördüğünüz klavye tuşlar artık kırılmaya başladı. Çok çok fena titriyor çünkü. <laughs> Ben de çok fena titriyorum abi ya. Abi nasıl bir oyun yapmışsınız siz ya? Vallahi nasıl bir oyun yapmışsınız ya? <sighs> Korktum. Korktum. Amnesia'da korkmamıştım. Amnesia'da korktuğum bazı yerler var tamam mı? Bu. <laughs> Abi bu. Sevut de çık abi ya. Bu ne ya? Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Hayır, olmaz bu kadar da ya. Evet beyler. Ben videoyu kapatıyorum. Hadi kendinize iyi bakın.